Merhabalar efendim, ben Funda Ekinci, YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. 18-24 haftası haftalık burç yorumlarıma başlamadan önce gökyüzünün genel etkilerinden sizlere bahsedip bilgilendireceğim efendim. Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken Güneş'in ve Plüton'un dik açıları var bu hafta. Bu da demek oluyor ki finansal konularda ve manipülasyonluk durumlarda istikrar sağlamakta zorlanabiliriz. Ama güzel gelişecek etkiler de var gezegenlerimizde. Farklı yerlerden, farklı alanlardan şansı da yakalayacağız. Ve bu hafta ortasına kadar Balık burcunun temaları yine devam etmekte. Balık burcunda yer alan Jüpiter, Venüs, Neptün duygusallıklar, duygular, içsel sezgileri ön planda tutuyor. Bunun yanında hafta ortası Güneş Boğa burcunda kavuşum yapacak. Toprak gruplarının da inanılmaz şansları ve fırsatları söz konusu yükseleni Boğa burcu olan arkadaşlarımız ve yükseleni Başak burcu olan arkadaşlarımızla yükseleni Oğlak burcu olan arkadaşlarımızın bu etkilerden daha çok yararlanacağını görüyorum. Tabii ki hepimiz yararlanacağımız bir dönem. Ve Güneş'in Boğa burcunda olması alanımıza ve sahip olduklarımıza sahip çıkmak ve bunun yanında kendimizi garantileme, garantide hissetme, güvencede hissetme temalarımız çok yüksek olacak. Ve ayın ortasında Akrep Burcu'ndan çıkan ay Yay burcunda seyrini devam ettirecek ve daha sonra da hafta sonu Oğlak burcunda yer alacak ayımız. Bu hafta daha çok kafa karışıklığımız olabilir, içsel sezgiler, kendimizi sorgulamalar, yanlış anlaşılmalar, yanlış iletişimler veya ego savaşları, güç savaşları içine girme olasılığımız hafta ortasına kadar yüksek. Buralarda enerjimizi aşağıya çeken konuların içerisine girmeyip fikirlerimizi başkalarına sunarken mantığımız ve duygularımızın dengesini özel yaşantımızda ve her türlü ilişkilerde denge kurduğumuz sürece güzel etkileşimler söz konusu efendim. Evet, şimdi de gelelim bakalım Koç burcu yorumumuza. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, yükseleni Koç burcu olanlar.
Hafta başında daha çok parasal konular, ödemeler, bunun yanında sigortalar, vergiler, geçmişten gelen borçlar, para dengelemesi, dengeyi kurma, bununla ilgili koşuşturmalarımız ve her ağızdan bir laf çıkabilir. Bazı şeyleri duymak istemeyebilirsiniz, görmek istemeyebilirsiniz. Başkalarının hayatınıza karışmasına, müdahale etmesinden hoşnut olmayabilirsiniz. Burada kendi mantığınız doğrultusunda hareket edeceğinizden eminim zaten. Tabii ki hayatınızla ilgili bazı kararları sizler vereceksiniz. Eleştirilere maruz kalabilirsiniz veya eleştirilerde bulunabilirsiniz. Bu alanlarda, iş alanlarında özellikle bir firmada, bir şirkette çalışıyorsanız veya bir kamu görevlisiyseniz iş alanınızdaki arkadaşlarınızla ego çatışması içerisine girmeden anlatmak istediklerinizi daha makul bir şekilde, uyumlu bir şekilde ifade ederseniz mantığınızla kalbinizin arasındaki dengeyi kurduğunuz sürece olumsuz geçecek bir şeyiniz yok. Güneşin de Boğa burcunda yer alması ayın 20'sinde bir aylık süreçte bir takım fırsatlar, yükselişler, kariyer alanında yükselişleriniz, yurt dışı konuları, akademik konularda bazı fırsatların da gündeme geleceği bir dönem. Bunun yanında bazılarınız da ilişkilerinde verimsiz olan ilişkileri bitirme, kimilerinizde evlilik kararları veya yeni ilişkiler çevrenizde, yakın çevrenizdeki kişilerle de irtibata girip bu ara daha çok heyecanlı, renkli ilişkiler söz konusu. Heyecan getirecek ilişkilere doğru bekarlarımız da gidecek efendim. Aynı zamanda aileden gelecek destek veya iş yerinde maaşınızda, gelirlerinizde veya artışlar da söz konusu. Burada paranıza sahip çıkma, paranızı çoğaltma, parayı nasıl düzgün kullanma, bununla ilgili hızlı kararlarınız ve güzel bir anda bilinçaltınızda farklı konulara doğru gitme, araştırmacı olmanız, hızlı bir şekilde kararlar almanız, yeni fikirler, değişimler, bunlar söz konusu. Dediğim gibi bir aylık süreçte de çok güzel destekleyici imkanlarınız var. İş alanlarında başvurularınızda veya iş görüşmeleriyle ilgili zaman dilimi olarak ayın 20'si ile 20'si, 21'i, 22'si sizin için daha olumlu. Perşembe, Cuma günü iş görüşmeleri, önemli konular, bankacılık sektörü, anlaşmalar, ortaklık konularında da güzel açılarınız var, destekleyici açılarınız var. Pazar günü de Yaşayacağınız bazı olumsuzluklara karşı veya söylenen sözler, herkes bizle aynı fikirde olmayabilir. Burada dediğim gibi iletişim konusunda, çünkü Merkür Satürn dik açısı var pazar günü de biraz sert açı olacak. Haftaya gergin bir şekilde başlamamak adına karşı tarafları da dinleyelim. Daha anlaşılır bir şekilde düşüncelerimizi sunup ortak noktayı bulalım diyorum. Hangi konu olursa olsun gereksiz tartışmaların içine girmeyelim diyorum. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın efendim. Evet, şimdi de geldik siz Boğa burcu arkadaşlarıma, yükseleni Boğa burcu olan arkadaşlarım. Öncelikle hepinizin doğum gününü şimdiden kutlar. Nice sağlıklı, mutlu, uzun ömürlü, güzel, rızk dolu, aşk dolu, sevgi dolu yıllar sizlerle birlikte olsun diyorum. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, haftanın başında ikili ilişkilerle başlıyoruz. Bunun yanında daha çok kendinize odaklı olacağız. Duygusallığımız biraz artacak. Plüton'un da Güneş'le dik açısı, bunun yanında Akrep Burcu'nda ayın devam etmesi Salı gününe kadar olan süreçte duygusallıklarımız, halledemediğimiz konular, ilişkilerdeki durumlarımız, bu alanlarda duygusal düşünebiliriz. Bunun yanında da ilişkiler konusunda halledemediğiniz konular veya bir mahkemeye intikal eden ilişkiniz, ayrılıklar, nafaka, borçlar, bankacılık konusuyla ilgili biraz geriden gelen bazı durumlar söz konusu olabilir. Tabii ki bunlar geçici etkiler ama hafta ortası sizin için çok güzel bir dönem başlıyor. Sizin döneminiz başlıyor. Güneşin sizin burcunuzda yer alması yeni bir dönem, kendinizi gösterme, eski ben olmayı öğrenme, eski enerjilerinizi toplama, göz önünde olma, toplumdaki kimliğinizin değişmesi, toplum içerisinde yaptıklarınızla, söylediklerinizle, üslubunuzla farklı bir konuma geleceğiniz ve destek alacağınız bir hafta başlangıcı yapıyoruz. Hele hele ayın 30 Nisan'dan sonra çok hızlı gelişecek durumlar, yatırım konuları, finansal konular, ortaklık konu, yeni iş dönemi, kariyer alanınızda da yükselişler ve taşınmacılıklar söz konusu. İkametgah değişimleri ve yurt dışı ile ilgili uzun zamandır üzerinde durduğunuz konularda bir anda aklınıza hızlı gelen projeler sizi yaşamınızda Hızlı ve zeki bir şekilde attığınız adımlarla güzel fırsatlar ve kariyer alanınızda, finansal konularda, ikili ilişkilerde dengeyi kurduğunuz sürece fazla tartışmalar içine girmeden, ego savaşı yapmadığınız sürece, özel yaşantınızla iş ilişkilerinizi dengelediğiniz sürece güzel fırsatlar alacaksınız. Perşembe, Cuma günü önemli konularınızla ilgili konularda, başvurularınızda, imzalı işlerinizde veya müracaat edeceğiniz konularda güzel gelişmeler söz konusu. Bir arkadaşınıza yardım edebilirsiniz. Onun parasal konuları ve işiyle ilgili bazı konularla ilgilenebilirsiniz. Bunun yanında ailevi ilişkilerinizde evli olan arkadaşlarımız aranızdaki problemi çözme yoluna gitme, ailenizle ilgilenme, aile içerisindeki sağlık konular, kendinizin de bu aydan itibaren sağlık konusunda şifalanacağınızı görüyorum. Diyetler, sporlar, çünkü sizler tad alma duyusu çok yüksektir sizlerde. Bunun yanında kilo alma, işte spor, bununla ilgili diyetisyen, danışmanlık konuları, aynı zamanda bunlara doğru yönelmeleriniz, düzgün yaşam, beslenmeler, uyku düzensizliklerin sona ermesi, kendinize odaklı olup şifa alacağınız bir ay içerisine giriyorsunuz. 30 Nisan'dan sonra sahneler sizin diyorum zaten. Aile içerisindeki bazı miras konuları, bunlarla ilgili konularında çözümleneceği bir haftadasınız. Yalnız pazar günü Satürn'ün ve Merkür'ün dik açısı var. Lütfen bazı konuların üzerinize çok geldiğini ve sorumluluklarınızın çok üzerinize geldiğini görebilirsiniz. Buralarda bazı şeylere duyduklarınızı duymamazlıktan gelin. Kendi bir aklınızla, ruhunuzla hareket ettiğiniz sürece bütün dengeleri kurup manipülasyonluk durumlardan, tartışmalardan, ego savaşlarından uzak durduğunuz sürece her türlü ilişkilerde çok güzel destek alıcı etkiler sizlerle diyorum. Hepinize iyi haftalar, sağlıcakla kalın, işleriniz su gibi hakkında gitsin efendim. Evet, şimdi de geldik İkizler Burcu arkadaşlarım, yükseleni İkizler Burcu olan arkadaşlar. Haftanın başında günlük rutin işleriniz, koşuşturmalar, sağlık konuları, sağlığınızla ilgili konular veya yakın çevrenizdeki kişilerin Sağlıklarıyla ilgilenmek zorunda kalacaksınız. Krediler, parasal konular, borç ödeme veya unutulmuş bir borç veya bankacılık sektörü, vergi, sigorta, nafaka ile ilgili bazı konularla ilgili sıkışmış kendinizi hissedebilirsiniz. Tabii ki bu etkiler geçici etkiler. Hafta ortasından sonra kariyer alanlarınızda bir aylık süreçte Güneş'in Boğa burcunda yer alması yeni bir dönemi başlatıyor. Bunun yanında iş arkadaşlarınızla ilgili fikirlerinizi sunarken tartışmalar içerisine girmeden bir anda aklınıza gelecek yeni fikirler, projeler, bunlar gündeme gelecek. Bunları sunmakta da Perşembe, Cuma günü daha güzel etkiler, iş anlaşmaları ve parasal konularda başvuracağınız bankacılık sektörü ve kredi alanlarında veya uzun süredir çok istediğiniz ev alım satımları ile ilgili destekleyici konular söz konusu. Bu alanlarda koşuşturmalar içerisindeyken kendinize de ruh sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı karmalar yaşamanız hafta ortasında söz konusu. Şifalanacağınız bir dönem, maneviyatınızın yüksek olacağı bir dönem. Aynı zamanda rüyalarınız, bunlar hep rüyalar, hislerinizin kuvvetli olacağı bir dönem. Gelecekle ilgili bazı şifrelerin gönderilmesi, artık bazı gerçekleri ve farkındalıkları varıp uzun süredir gizli düşmanlıklar ve yakın çevrenizde olan ikili ilişkilerdeki sıkıntılarda, iletişimlerinizde, özellikle para alışverişlerinde dikkatli olursanız, denge kurduğunuz sürece ilişkilere bakış açınızı değiştireceksiniz. Farklı düşünceler, farklı bir yol izlenimine doğru gökyüzü sizi bu konu üzerinde farklı yollara doğru destekleyici, yol gösterici etkilerini sunacak. Bu dengeleri sağladığınız sürece kesinlikle yaşamınızda, iş alanınızda, ilişkilerinizde, evliliklerinizde, her türlü konuda güzel destekler sağlayacak. Kariyer alanınızda da güzel gelişmeler söz konusu. Yurt dışı bağlantılı işler, projeler, buradaki farklı fikirler, yeni fikirlerin gündeme gelmesi, kendinizi bitkin, yorgun da hissetseniz bilinçaltınızda hızlı düşünceler ve bunları uygulama, farklı konulara meyillenme, bunlar söz konusu. Güzel destekler alacaksınız efendim. Aynı zamanda da ev sahibi olmak isteyenler de bu ara güzel etkiler alıyorsunuz. Kimileriniz de ilişkilerinizi üst seviyeye getiriyorsunuz. Kimileriniz de artık ayrılık içerisinde Bu alanlarda, zorlandığınız alanlarda psikolojik danışmanlık destekler almanızı tavsiye ederim. Tabii ki ben Funda Ekinci de sizlerleyim. Aldığınız etkilere göre doğum haritanızın da aldığınız etkilere iyicil veya sert açılara göre de sizleri uyarmak adına zaten ben sizlerle birlikteyim. Instagram ve WhatsApp üzerinden de ulaşabilirsiniz. Bunun yanında da eğitim, akademik konular, durdurduğunuz geçmişteki konular, bu alanlarda tekrar harekete geçme, hızla harekete geçme, garanti altına alma, kendimizi şifalandırma, dinlenme, ruhumuzu kendi kendinize olma ihtiyacı duyabilirsiniz. Pazar günü de Merkür'ün ve Satürn'ün kareleri var. Bu alanlarda yakın çevrenizle olan iletişimlerinize dikkat edin. Onları da anlamaya çalışın. Kendinizi de çok sorgulamayın. Bu alanlarda yakın çevrenizle olan ilişkileriniz ve iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde dengede tuttuğunuz sürece, ego çatışmalarına girmediğiniz sürece çok güzel iyicil etkileriniz söz konusu. Kariyer alanlarınızda ve para konularında da güzel destekler alacağınız bir dönemin başlangıcına giriyorsunuz. Bir aylık süreçte güzel etkileriniz var. Değişimler sizde, fikirler ruhen ve bedenen yenilendiğiniz bir dönem içerisine giriyorsunuz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim. Evet, şimdi de geldik siz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, yükseleni Yengeç Burcu olanlar. Haftaya aşk, ilişkiler, çocuklar, ebeveynlerle, ailemiz, bu konularla başlıyoruz. Bu hafta güzel etkiler var ama aynı zamanda da sert açılar da söz konusu. Lütfen iletişimde olduğumuz kişilerle, yakın çevremizle olsun, iş arkadaşlarımız veya otoriter figürlerle olan görüşmelerde lütfen ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun. Ego çatışmalarına girmeden düzgün bir şekilde kendimizi ifade ettiğimiz sürece güzel etkiler var. Kariyer alanınızda çok güzel gelişmeler, parasal konularda açılacak kapılarınız, artık uzun süredir kendinizi gösterdiniz, iş alanlarında ve kariyer alanlarında yapmış olduğunuz mücadelelerin mükafatını göreceksiniz. Sosyal çevrenizden çok güzel etkiler alacaksınız. Güneşin Boğa burcuna geçmesiyle kendi fikirlerinizi ben olmayı öğrenip kendi fikirlerinizi sunma, aydınlanma ve konuşmalarınızla, hareketlerinizle toplum içerisinde kimliğinizi sunma, düşüncelerinizi, fikirlerinizi her alanda başkalarına da yardımcı olacağınız bir haftaya içerisine giriyorsunuz. Çok güzel iyicil etkileriniz de var. Sadece görüşmelerde, ikili ilişkilerde, eşinizle olsun, sevgilinizle olsun veya iş arkadaşlarınızla olsun, Bazı güç savaşlarına girmeden dengeyi tutabildiğimiz sürece çok da duygusallıklara doğru da yönelmeyelim. Kafalarımızda karmaşıklık yaşamayalım. Tam her şeyi halletmişken mesleki alanlarda, ev ve iş alanlarındaki dengeyi kurmaya başladığımız anda güç savaşlarıyla elimizdeki fırsatları görmemezlikten gelmeyelim. Göz perdelerimizin açıldığı bir dönemdeyiz. Enerjilerimizi düzgün kullanalım. Sizler hisli insansınız. Maneviyatınız daha çok yükselecek. Maneviyatlarınızın yükseldiği, içsel sezgilerinizin yükseldiği bir dönemdesiniz. Perşembe, Cuma günü güzel etkiler var. Önemli konularınızı, iş ilişkilerinizi, işle ilgili projeleriniz, görüşmeleriniz, dekantlar, akademik konulardaki sınavlarla ilgili de güzel etkileriniz var. İş başvuruları yapabilirsiniz. Hiçbir yengeç işsiz kalmayacak. Ev hanımları da hobilerine doğru yönelip evlerine gelir getireceği bir dönem içerisine giriyor. Artık yengeçlerin de uyandığı bir dönem, ben dediği bir dönem. Hislerimizi düzgün kullanıp başkalarının enerjilerimizi aşağıya çekmesine izin vermeyip toplumsal alanda sosyalleştiğimiz arkadaş gruplarımız, eski arkadaşlarımızla da görüşmeler var. Kırgınlıkların, küslüklerin bittiği bir dönem. Geçmiş dönemde kırıldığımız insanların tekrar irtibata girmesi söz konusu. Çok güzel ilişkiler, aşk evinizde çok güzel gelişmeler olacak. Güneşin Boğa burcunda yer almasıyla yeniden bir uyanış, yara aldığınız konularda gökyüzünün çok güzel destekleri var. Kendinizi göstereceğiniz bir dönem içerisine giriyorsunuz. Son 5 yıldır zaten çok sıkılmıştınız. Şimdi sıkıldığınız alanlarda, yara aldığınız alanlarda gökyüzünün size güzel sunacağı etkiler varken olmadık yerlerde saplanıp takılıp kalmayın diyorum. Aşkta da sizde diyorum. Çürümüş ilişkiler, şifa getirmeyen ilişkilerden de sıyrılıp hukuki konularda da güzel etkiler alacaksınız. 9. eviniz güzel çalışıyor. Gökyüzünün vermiş olduğu etkilerle yurt dışı bağlantılı insanlarla da işbirliği içerisinde olup kendinizi kanıtladığınız bir dönemdesiniz. Hafta sonu aile içerisinde yanlış anlaşılma, yanlış karşı tarafların bizi yanlış anlaması veya eşimizle, sevgilimizle iletişimimizi bozmayalım yanlış anlaşılmalardan dolayı. Önümüze bakalım. Meydan sizin diyorum. Allah nasip ederse 30 Nisan'dan sonra çok güzel değişimlerin içerisine girip Benim dediğiniz bir döneme giriyorsunuz efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın. Aynı zamanda abone olmayı unutmayın. O güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.